Trabzon'un küçük bir köyünde sabah saat yedi. Koyun sürüsü komda güneşin kendini göstermesiyle hareketlenmeye başladı. Sürü sahibi Hasan genellikle sürünün yanında çadırda kalıyor. Hasan'ın yaptığı ilk iş, iki aydır hiç çözülmeyen bir buçuk yaşındaki dişi çoban köpeği Duman'ın ipini çözmek ve yemeğini vermek. Duman aylar sonra sürüyle gideceği için heyecanlanarak yemeğini yemeden koşmaya başlıyor. Duman sürüyü hemen kontrol altına alıyor ve kendini kanıtlamaya çalışıyor. Hasan'ın onu genellikle sürüyle getirmemesinin nedeni yaşının küçük ve tecrübesiz olması. Hasan havaların yılın büyük bir kısmında soğuk olması sebebiyle her kış geldiğinde Gümüşhane yaylalarından Trabzon'a inerek sürüsünü daha ılık bir havada besliyor. Şu anda yirmi sekiz yaşında ve çocukluğundan bu yana bu mesleği babasından devralmış.
Atlama, niye atlaysın? He? Niye atlaysın? Niye atlaysın?
Karadeniz çoban köpekleri tilki, kurt ve ayı gibi vahşi hayvanlardan hiç korkmazlar ve hemen savunmaya geçerek canı pahasına sürüyü korurlar. Hasan büyüklerinden devraldığı mirası olan sürüyü ve çoban köpeklerini sevgiyle yetiştiriyor.
Üç, ay. Gel bakayım. Üç. Bust. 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 Bust.
Duman'ın ataları yüzyıllar öncesinden bu yana Karadeniz coğrafyasında yaşıyorlar. Tüyleri yüzünden sıcağı çok sevmeyen bir yapıda olan Karadeniz çoban köpekleri sıcak havalarda gölgelik alanların yakınında olmayı seviyor. Maalesef yanlış çiftleştirmeler ve üretimler sonucu günümüzdeki Karadeniz çoban köpeklerinin hepsi safkan ırk değil. Ataları iri yarı olan bu ırk son yıllarda küçülmeye başladı. Karadeniz'in önemli bir değeri olan ama henüz resmiyette ırk olarak kabul edilmeyen bu köpek cinsi yapı ve özellikleriyle ırk olmayı hak ediyor. Bu cins sahipleriyle içten bir sevgi bağı kurar. Duman da sahibine karşı sıkı bir sevgi bağı kurmuş durumda.
Atalarımız, dedelerimiz bu Karadeniz yöresinde bu hayvan Karadeniz Dağ Çoban köpeğinden beraber gittiği için biz de şu anda onunla beraber bu işi yürütüp getiriyoruz. Karadeniz yöresinin değerli bir ırkıdır Karadeniz Dağ Çoban köpeği. Şu anda nesli tükenmek üzere. Yani bu tabi İç, İç Anadolu bölgesi, Sivas, Kangalı bu yöreye Karadeniz bölgesine girdikten sonra bunun nesli tükenmeye başladı. Ama bu köpeğin neslini tüketmemeye gayretimiz, elimizden gelen çabamız bu. Mutlu, huzurlu bir şekilde işimi yürütmeye devam ediyoruz.
Baharın gelişiyle oluşan ot çeşitliliği sürüyü memnun etmiş durumda.
Köylülerin tarla ve bahçeleri zarar görürse Hasan yerini değiştirmek zorunda kalır. O yüzden her biri yaramaz çocuk gibi hareketli olan sürüyü köpeğiyle beraber takip etmek zorunda. Molaya çoban değil, sürü karar verir. O yüzden Hasan sürüden geri kalmamalı.
Gel, gel. Ey.
Islık ve çıkardığı sesler sürüyle arasındaki iletişimi kolaylaştırıyor.
Ey.
Bu iletişim şeklini daha küçük olmasına rağmen Duman da öğrenmiş.
İyi.
Hasan aylardır sabırla ve istekli bir şekilde yaylalara çıkmayı bekliyor. Çünkü yaylalar onun asıl evi.
İyi. Yaylada peynirinde yağından, avaçta kovandaki balından, anlamam sosyeteden bir tanem, razıyım ha bu çoban halımdan.